Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağım. Ya servere giriyoruz. Servere giriyoruz, şansımıza tüküreyim ya. Bu arada arkadaşlar kendime yeni karakter aldım. Umarım beğenirse de şu küçük top konuşuyordum. Topta görüyorsunuz arkadaşlar resmi. Çok güzel resim bence. Arkadaşlar ortaya dalacağım her zamanki gibi. Chest, get for chest center, the center. Arkadaşlar bir dakika.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar bu arada yanında bugün şey var. Rabia var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar çok sıkıldım. Ne yazıyor şurada?
Ben buradan yazamıyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Şunu kapatayım.
Diyor. Bir 30 başlayacağız diyor.
Bir dakika.
Şehirde sandıkları mı arayacağız diyor. Center yaz.
Herkes.
Merkeze sandıkları bulacaksın.
He, şunun merkezinde sandık aramaymış. Arkadaşlar 30 saniye kaldı maçı basmamıza. Ortaya gideceğim. <laughs> Artı göndermiş Timur. <laughs> Yuvarladım nereye yolladım resmi. Arkadaşlar birazdan onlar da belki kabul ederse arkadaşlar kafa topu oynayacağız.
Evet.
Aynen, inşallah kabul eder. Yanında siz yine siz olacaksınız. Zaten bu videonun sonra direkt onu çekeceğim. Ben bir tane maç oynayacağım. Çok oynamayacağım. Ama hemen ölürsem bir tane daha maç çekeceğim. Şimdi. Allah saldır.
Çabuk topla hemen hemen hemen. Bütün kıyafetleri al.
Bunlar var ki bende. Bunlar var. Üstümde var bunlar.
Kaç kaç kaç.
Kafalık yok.
Kafalık hiç mi yok?
Full setim her şu an. Zincir setim full. Elimde
Ha, sandık. İşte.
bot.
Ha. Çabuk.
Bot gitti ya.
Ne?
Lag oluyor bazen böyle. Arkadaşlar hemen gitmeliyiz.
Kaç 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 kaç.
Ses yapmasın. Ses yapmasın. Arkadaşlar şurada iki tane adam var, kapışıyorlar.
Sana saldırmasın şimdi, bak baltası var.
İkisini öldüreceğim. Bunu öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Ho, çok proyum. Çok.
Oo, kaç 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 kaç, birisi seni görecek. Bak peşinden geliyorlar.
Aa, geliyor birisi, geliyor birisi geliyor. Gelsin onu da öldüreceğim.
İçeri girme keşke. Oyunda hayatta kalma mı? Mücadelesi.
Lan sen ne vuruyorsun oğlum?
Kaçtın mı?
Kaçıyorum, adam sana saldırıp duruyor ya. İki tek adama takım.
Acımasız.
Takımlar ya.
Acımasız.
Keşke sen de takım kursan.
Ya takım nasıl kurayım ya? Arkadaşım var mı? Timur gelmiyor. Tek başıma. Sınıf arkadaşım.
Ben de
Ya siz neyin at çıktınız? Gel gel. Gel poh var gel. Gel ne yapacaksın gel. Gel gel ne yapacaksın?
Dövebilirsin evet.
Ya döveceğim de adam hile hile.
Hile.
Hızlı vurma hilesi açmış. Makro deniyor ona.
Sen de yapsaydın.
Ya canım da az var ya, canım full olsa çakacağım bir tane ağzına. Ha, bu da geldi.
Aynen canım gidiyor.
Ha, hepiniz bana saldırın tamam mı? Hepiniz bana saldırın yavrularım.
Kaç kişiler?
Bu da canım az. Ha, o da saldırsın. He, 4'e tek girin. 4 vs 1 ya, bu ne? Espri. Bugün çok güzel espriler yapacağız. Ya adam neyin çıktı? Hala geliyor ya. Hala gel gel gel. Çok, sen çok kaşındın. Ya öldün, ne oldu? Ne oldu şimdi? Sen o kadar beni kovaladın, öldün. Keko.
Bilir tabi.
Mal kaşınıyor ya. Canım da az var ya, yemeğim de yok.
Küfür etmesek.
Küfür mal küfür mü? Evet küfür. Ya bu ne ya? Pasta pasta. Adam peşini bırakmıyor abi. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir tane gıcık adam. Öldürdüm, ne oldu şimdi? He? Hastayım hastayım dedim. Ha, ne oldu şimdi? Espri. Arkadaşlar Rabia'nın esprileri varmış bize. Bakalım ne diyecek. Böyle koyalım şöyle.
Biraz sonra görürsün.
Ben bir tane yapayım. Bir adamın karısı, bir adam yanmış, karısı dikmiş. Şurada chest var ha. Nasıl gözüm keskin.
Keskin bir diş varmış. O keskin dişini de 600 TL'ye yaptırmış. Ve bunun cevabı ne oluyor?
Ya bir git Allah aşkına. Aha bir adam var.
Sen yanımda mısın? Ben şarj aleti var diye geldim.
Pantolon benim, pantolonum benim, pantolonum benim.
Aynen.
Pantolonum benim, pantolonum benim dostum, kaçma. Pantolon benim, pantolon benim, pantolon benim, pantolon benim, pantolonum benim.
Alacaksın.
Pantolon benim dostum.
Abi çok hızlı ortaya mı götürüyor beni? Ne yapıyor? Ha, beni onunla kapıştıracak. Taktiği var adamın. Beni ortaya götürecek, onunla kapıştıracak. Bana ne ya?
Hiç sandık yok mu burada?
Sandık ne ya?
Şandık.
Sandık yok mu burada?
Olur herhalde.
Okun var mı? Ok.
Keşke olsa.
Niye saklanıyorsun?
Beni öldüren adam orada, ben kaçayım şöyle. Gidip biraz sandık arayacağım. Sana direkt sandık çıktı.
Çok şanslısın.
İşime yaramayan şeyler var.
Yemek al. Acıkırsın belki. Erkeksin. Çok şeyin var.
Yeter mi bu kadar?
Başka sandık yok mu ya?
Telif yiyeceğiz Allah Allah, Allah aşkına telif yiyeceğiz ya. Bu nedir ya? Sıkıldım artık. Hep telif yiyoruz. Bu şarkılar yüzünden.
Keşke telif hakkı diye bir şey olmasa.
Ha.
İnsanlar kendi haklarını koruyamaz o zaman.
Düşerdim ama şimdi düşmek istemiyorum.
İnsan emeğini çalmak değil mi?
Evet.
O işe giriyor. Evet arkadaşlar, şuradan çıkalım şöyle. Hop çıktık. Arkadaşlar siz esprisiz kalmayın. Ben size bir espri söyleyeyim. Bir adamın karısı ya. Tamam bir demeyeceğim. Artık hep onu diyorum ya. Bu nedir ya? Bir adamın karısı.
Öyle mi?
Yanmış adam dikmiş. Full var ya, şu an full demir setim. Şey hariç.
Teknik servis değilim ama bütün arızalar beni buluyor.
Chestplate hariç.
Salak mısın kardeşim?
Sen misin?
Evet. O laf koydu. Koyamadı aslında, koyamadı. Koyamadan.
Sana bir laf koyarım, bir daha çıkaramaz.
Duydun mu?
Sus keko.
Seni Erol soruyor. Hangi Erol? Profiterol.
Çok güzel espriler yapıyorsunuz.
Rica ederim.
Şu an dondum. Üşüdüm yani.
Profesör.
Sen öl bence.
Niye?
Boşuna yaşıyor.
Boşuna yaşamıyorum.
Amaç?
Ölmek. <laughs>
Ben de seni gömmek.
Aa!
Ölmek için gönülmem lazım.
Ananı satayım, adam geldi. Vip. Adam makro ya. Öldüm. Evet arkadaşlar, bundan sonra görün like. Hiç espri yapamadık ama sonra biraz espri oldu. Evet arkadaşlar, bundan sonra görün.
Öldün mü?
Like hepinizi seviyorum.